Yeniçeri kostümü giyip gittiği baloyu nasıl buldunuz hocam?
Yeniçeri kostümü tamamıyla bir gösteriştir. Tamamıyla reklamcıdır.
Müthiş bir gözdağı aynı zamanda, değil mi?
Tabii canım, tamamen gösteriştir. Şimdi orada maskeli balo yapılıyor. Maskeli balo çok yerde yapılıyor sık sık. Orada bir şey olmaz. Yani maskeli balo da Venedik usulü böyle gözünü kapatıp çapkınlık da yapamazsın. Yani öyle bir havası kaybolmuş onun artık. Herkes herkesin ne olduğunu biliyor. İşte kendince orijinal kılıklar giyiyorlar. Bu tamamıyla bir şey, gösteriş. Çünkü Balkan Savaşı'ndan sonra yenilmiş, perişan edilmiş diye bakılan, perişan edilmiş diye bakılan bir ordu bu. Hatta İngiltere'nin, Fransa'nın ve Almanya'nın cahil takımı bunların diyor askerlik kabiliyeti bitti diye konuşuyorlar. Bizim birinci harpte İngiltere ve Fransa tarafından reddedilmemizin nedeni bu. Yani biz harbin çıkacağını artık biliyoruz. Herkes de o kadar körü körüne Almancı falan da değil. İngiltere, Fransa'yı, hatta Talat Rusya'yı bile aradı. Fakat istemiyor onlar. Yani bu iyi bir müttefik olmaz diyorlar. Almanlardan da var. Buradaki büyükelçi istemiyor Wangenheim. Yanlış bilgili. Kaiser herifi haşlıyor çünkü öbür tarafı dinlemiş. Haklı çıktılar. Dört sene boyunca Britanya ordusunu Türkiye kadar kimse meşgul etmedi. Bu çok açık bir şey.